Venüs Sinekkapanının avlanma stratejisi, bitki mi yoksa avcı mı? Doğada güç, hızda değil, uyumda gizlidir. Bir bitki et mi yiyor? Bir bitkinin böcekleri yakalayıp yediğini hayal edebiliyor musun? Karşında doğanın en tuhaf avcısı. Venüs Sinekkapanı. Sadece birkaç saniyede kapanan bu tuzak, bitki mi yoksa avcı mı? Venüs sinek kapanının yapraklarında mikroskobik sensörler var. Bir böcek bu sensörlere iki kez dokunursa, tuzak 0,1 saniyede kapanıyor. Ama bu sadece başlangıç. Eğer sinek kaçmayı başarırsa, bitki enerji harcamamak için kapanı hemen açar. Ama yakalanırsa, sindirim sıvılarını salgılar ve 10 gün boyunca yavaşça yemek yer. Charles Darwin, Venüs sinek kapanını, dünyanın en harika bitkisi olarak tanımladı. Çünkü bu bitki, besin kıtlığını zekayla çözen ilk canlılardan biri. Topraktan alamadığı proteini, avından alıyor. Doğada zayıf yoktur, sadece uyum sağlayanlar vardır. Venüs sinek kapanı, bunu bize sessizce hatırlatıyor. Bir bitki ya da bir avcı. Belki de ikisi birden.